O coşkuyu seviyorum ama. O zaman da seviyordum, şu anda seviyorum.
Evet.
Yani o büyük bir coşku, büyük bir e, keyif yani.
Ama siz zaten pozitif bir, yani şimdi sizinle tanışınca bunu daha iyi anladım. Zaten hayrandım. E, pozitif insansınız. Bu her şeye yansıyor bence. Çok önemli bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. iki bin beşten itibaren benimsediğiniz soyut, ekspresif, figüratif tarzınız hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, e, ekspresif dedik, e, doğru. Ekspresif olduğuna inandım ben bir süre kendime. Figüratiften sonra. Çünkü aslında ben figür yapıyordum.
Hı hı.
Bunu hep söyledim. E, figür çalışan biriydim ama konu hep böyle e, konularım çok sertti.
Evet.
Biraz sosyalist, biraz e, derdim vardı yani hayatta insanlarla. Oradaki o hırçınlığı, o gençliğimdeki hırçınlığım oğlum olduktan sonra e, yumuşadım.
Ya,
Bir yumuşama oldu. Resimde de bir yumuşama oldu. Her ne kadar net görseniz de şeyleri. Ekspresif tavrım biraz daha empresyonizmle, o da biraz da peyzajla bence birleştiği için e, ve empresyonistlerime hayran olduğum için o, o dönem, ikinci Rönesans diyorum ben ona. Hayran olduğum için peyzaj üstünden gittim. O renkleri yumuşatamadım belki ama kendimi yumuşattım ve kendimi yumuşatırken de orada kendimi görmeye başladım. Bu sefer postlaşmaya başladım. Yani daha sert ama net, net şeyler koymaya başladım.
evet.
Ama kendi içimde de sabır.
Evet.
<laughs> Evet.
Annelik değil mi? Annelik ne kadar şeyler, e, geliştiriyor insanda. Evet.
Yani çok büyük e, sabrı zaten çok iyi öğreniyorsun. Resimde de sabır çok önemli.
Çok.
E, en büyük sabır.
Güzel bir eserin çıkmasını için sabretmek lazım. İşte göründüğü gibi. Ay, rengarenk bakmaya doyamıyorum. Gerçekten çok güzel.
Evet, o resim henüz bitmedi ama <laughs> bir de aşama aşama görsünler tabii isterim.
Ay, çok güzel. Ha, tabii tabii. Gayet güzel. Ee, yani hep böyle İstanbul'da siz renkli renkli <laughs> gösteriyorsunuz.
Evet, başka şehirler de var. Yani şehir peyzajcısıyım tabii.
Evet.
Yani dünyanın birçok önemli şehirlerini ben resmettim zaten. Ama İstanbullu olduğum için, İstanbul'da yaşadığım için her sanatçı önce bulunduğu yeri resmetmeli der Ramiz Hoca, hiç unutmam.
Kesinlikle.
Çünkü ben o zamanlar Amerika'daki Kızılderilileri ya da e, siyahileri çizerken bana niye bunları çiziyorsun? Önce köyündeki şeyleri görsene demişti, hiç unutmuyorum. Döndüm dolaştım onun lafına geldim yani böylelikle.
Evet. Çok da iyi yapmışsınız. E, Devrim Erbil ile sekiz yıl süren başasistanlık yaptınız. Bu dönemler hakkında neler söylemek istersiniz?
Devrim Hoca ile ben bir sergide tanıştım. Ee, şaşırtılmayacak bir şekilde tabii nerede tanışabilirsiniz ama beni de dahil etmişlerdi. Ben o zaman duvar resmini yapıyorum, hocalık yapıyorum. Kendi çalışmalarım ve sergilerim devam ediyor o esnada.